Merhaba, Mutfaktaki Hayatım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel yumuşacık bir gözleme yapacağız. Ama hamur yoğurmadan yapacağız. Milföy hamurundan. Herkes yapabilsin diye. Bazıları yoğurmak istemiyor hamuru. Evet, yapım aşamasına geçebiliriz. Bir paket milföy hamurumuz var ve beyaz peynir, biraz da maydanozumuz var. Ben biraz da kaşar ekleyeceğim buna. Güzelce karıştırıp bir tarafa beklemeye alacağız onu. Evet, güzel karıştırdık. Onu kenara alıp ikiye bölüyoruz biz milföy hamurumuzu. Merdane ile açacağız. Çok bastırmadan hafif hafif ara ara değiştirerek. İsterseniz siz un da ekleyebilirsiniz. Ben un eklemeden yapmayı tercih ettim. Zaten yumuşadıktan sonra kendiliğinden açılıyor. İsterseniz elinizle de açabilirsiniz. Bunu buzdolabından çıkartıp biraz bekletiyoruz. Yumuşuyor. Gerçekten hani herkesin yapabileceği bir tarif bu. Canınız çektiği gibi alırsınız, hazır hazır yaparsınız. Zamandan tasarruf oluyor. Yani hamur yoğurup bekletene kadar biraz uzun sürebiliyor. Biraz da hazır yapmak isteyen insanlar da olabilir. Yani öğrenciler özellikle bu tür şeyleri yapabilirler. Her evde olan malzemelerle tariflerimi yapmaya çalışıyorum. Herkesin yapabileceği tarifler olsun istediğim için yapıyorum bu tarifleri. Evet, güzelce yapıyoruz. Ben yarısını kaşarlı ve sucuklu da yaptım. Siz dilediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Evet, bu da kaşarlı ve sucuklu olan gözlememiz. Gerçekten çok kolay. Hani uğraştırmıyor. Sadece açıyorsunuz. Yumuşadıktan sonra elinizle de açabiliyorsunuz bunu. Evet, hepsini yaptık. Tavamıza ekliyoruz şu an kızartmak için. Tavayı yağlamıyorum. Siz dilerseniz yağlayın ama milföy hamuru yağlı olduğu için ben yağlamıyorum. Altlı üstlü 2-3 kere çevirin. Güzelce piştikten sonra servis tabağına alıyoruz. Gerçekten çok güzel bir tarif oldu. Pratik, zamandan tasarruflu, iç dokusuna bakabiliriz. Maydanozlu peynirli olan bu. Bu da kaşarlı ve sucuklu olan. Çok güzel oldu. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.